Ya çekil önümden. Çekil. Ha. Sen miydin?
Bendim ya, ne bu dalgınlık?
Öyle internetten indirimlere falan bakıyordum ya.
Anladım.
Senin parmağına ne oldu?
Ha, parmağıma mı? Diken battı ya.
Acıdı mı?
Acıdı ama değdi.
Aa, karabiber.
Tamam, neyin dikeni battı, ne oldu parmağına?
Bunun.
Ben.
Rahatsız etmesene çocukları.
Çiçek mi çiçek var, romantizm bozmayayım ben.
Şimdi yanlarında olmak için neler vermezdin değil mi salça?
<laughs> Tabii oğlum, baksana şunlara. Maşallah, romantik komedi filmlerinden fırlamış gibiler.
Teşekkür ederim. Daha önce hiç kimseden çiçek almamıştım.
Kız gitme ya. Görecekler.
Vallahi ben de devamı gelir demek isterdim ama yani her gün sevgilime çiçek alacak kadar da zengin bir adam değilim maalesef.
Sevgiline, bana yani.
Hı.
Tamam, madem sen beni bu kadar mutlu ettin, o zaman ben de seni akşam bize yemeğe çağırıyorum.
Sizin eve mi?
Eve,
Ha, Songül teyze nerede?
evde.
Ben niye geliyorum o zaman?
Ya açıkçası annem sana yaptıklarından dolayı biraz pişman olmuş. Benim Mert'ten hani özür dilemem şey olmadı dedi. Kesmemiş yani dilediği özür. O yüzden de akşam seni yemeğe çağırıyorum.
Songül teyze beni bayağı yemeğe davet etti yani. Ya karabiberim, ya yanlış anlamazsan, ya bu bana pek doğru gelmedi ya. Yani bir insan iki günde değişmez. Ben sizin evi aradım diye nezarethaneye attıran insan beni, sizin eve yemeğe gelse muhtemelen müebbet yerim.
Ya herkes hata yapar. Ne var canım? Kadın telafi etmek istiyor işte.
Tamam ya, işte bunu biraz zamanı yayamaz mıyız onu soruyorum. Sonuçta ben gene gelirim size. Biz bir de her gün beraberiz okulda.
Olmaz Mert ya. Ben aranızın düzelmesini istiyorum. Hem bu bizim için çok önemli.
Hı.
Hı.
İyi. Tamam o zaman. Yani beni şimdiden stres bastı ya. Vallahi. Hadi gidelim.